Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir haftadır alma araba arıyorduk. Burnumuzun dibinde varmış. Göremedik. Neyse bugün bak şu an benim eski dükkandayız. Abim arabaya bakıyor. Zaten ben arabayı biliyorum. Araba yabancı değil. Bizim Umut da eski ortağım yani dostum. Gel şöyle geçek dayı. Bir arabayı ufaktan göstereyim mi? Yoksa birazdan pazarlıktan sonra inceleyek mi?
En son gösterdiler ya.
Tamam gel. Gel Umut'um gel. Abi gel şöyle geçek.
Geldim.
Sigaramızı da yakak da.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Hoş bulduk kankam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet abi. Şimdi arabaya 180 lira para yazmış Umut.
Evet.
Biz de 120 veriyoruz.
<laughs>
Ortasını bulacağız.
Böyle bir pazarlık var mı ya?
150 hayırlı olsun.
<laughs>
Allah katında.
Evet abi aranızda paslaşın.
Kardeş şimdi
Şimdi video ayağına kasılıyorsanız kapatabiliriz.
yo.
Ayıktın mı?
Yok kasılacak bir şey.
Yok, asılacak bir şey yok. Video çekmiyormuş gibi varsayak.
Tamam devam. Aynen abi.
Şimdi arabanın şanzıman sıkıntısı var.
Aynen. Evet şanzıman da var abi.
Baba şimdi 178 dedi bize.
Aynen.
Yani senin için dedi 178'e düşerim. Şanzıman masrafı var 12,5 dedi. Hadi 10 lira de. Yani
Bir çakmak ver hele bana.
170'e bize yarar ya kardeş. Direkt net olayım amına koyayım.
Değil mi? Altın üstünü bence de yani alt şey yapmayın.
He. Toplayıp tutmamayak.
Ha, Umut'un da işine gelirse hesap.
Kardeş ben araya girmek istiyorum.
Nasıl olacak?
Niye biliyor musun? Ne güzel orada konuştunuz. Araba üzerinde baktınız ettiniz. Anlatın arkadaşlar da duysun. Buraları kesmiyorum bu arada. Arkadaşlar duysun bunları.
Buyur kardeşim.
Arabanın neyi var neyi yok. Sadece şanzıman diyorsunuz. Bilmiyorlar arabayı şu an.
Ben bunlar arabayı ben kısaca anlatayım mı abi?
Göstermedik de.
Şimdi ben aldığım zaman mesela şanzımanı sıkıntılı arabanın. Aldığım zaman ben direkt şanzımanını yaptıracağım. Demirbaş olarak o var.
Ya şanzıman sıkıntılı derken bir tek 4 ötmüyor.
Direkt. Ya ufak tefek var.
Diğerleri ötüyor. Ses yapıyor yani.
1, 2, 3, 5 ötüyor.
Aynen.
Bir de geri vites ötüyor.
Araba 93 değil mi bu?
93 SLX.
93 SLX. Aynen.
93 SLX bal köpüğü. Tek değişenler var. Sol şoför kapsacı. Jant lastik sıfır zaten. Daha kaç oluyor? Bir ay önce oluyor.
Bir ay 150 kilometre işte yaptı.
Ya arabayı bitiren de zaten. Araba üstten dolu bu arada. Motoru yapılı. Set yok bir tek. İşte
O da paramız kalmadı.
Yani.
arkada çerkez stop. Önler karella zaten hiç ellenmemiş.
Aynen.
Bu kadar.
Aynen öyle.
Güzel bir araba yani.
Araba güzel. Araba zaten hoşumuza gitmese pazarlığa oturmayız.
Kötü bir araba değil. Evet.
Evet.
Umut bayağıdır diyordu bana gel video çekek, video çekek. Bak satmaya nasip oldu.
Aynen öyle.
Yani artık bir dahaki sefere turbolu yapak inşallah.
Biz de araba araya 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 akla karayı seçtik, burnumuzun dibindeymiş araba.
Eyvallah. Arabanızı satmayın. Satarsanız alamıyorsunuz. Vallahi bir aydır araba yok lan. Doğan yok.
Var, zibil gibi araba var kardeş.
De.
Tamam mı? Var, güzel de var. Ama böyle beni baktım mı tatmin edecek bir araba bulamadım.
Evet.
Gidiyorum bakıyorum araba güzel. Bir şeyine uyuz olayım. Mesela araba bak, bir tane kırmızıya baktım. Araba çok güzel.
Şu Air'li mi?
<clears throat> Yok. Soful'da baktım. Araba çok güzel.
Taş izi çok. Ezik göçük çok. Yani böyle tamam ben bu arabayı alırım binerim diyeceğim bir araba değil.
Bu iyi abi. Var ha. Bunun da var ufak tepe.
Var illaki var da onlar sorun değil yani öyle çok büyütülecek sorun değil, yaptırılır.
Doğru. Aynen öyle.
Ya şu anda zaten hangi arabayı alıyorum alsan selam aleyküm desen 5000 liradan başlıyor.
Tabii dayı kafada.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
5000 liraya halledebilirsen
Yok 5000 liraya selam aleyküm diyorsun.
Aynen öyle.
hatasızı alsam bile 10.000 lirayı gözden çıkacağım baba.
Aynen öyle.
O parayı harcıyorsun yani.
Aynen öyle.
Hiçbir şeyini bilmiyorsan ya şurası kafama da göre değil dersin. Orayı yaptıracak olursun 10.000.
Değişiyor ya. Hele bu Şahin'le Doğan da çok harcıyor.
Abi Şahin Doğan çok nankör
Aynen öyle.
Durmuyor yani.
bir araba. Ne kadar yaparsan yap istiyor abi.
Aynen.
İstiyor, yiyor. Ben çalışıyorum o yiyor dedikleri mevzu bu.
Aynen öyle. Bu arada Umut da yola gidiyor kamyoncu. Dikkatimi dağıttı. <laughs> Kamyoncu haftada bir falan biniyor herhalde sen arabaya. Zaten alalı da 2 ay mı oldu?
Biz de öyle haftada bir bineceğiz ya.
3 ay oldu hemen hemen. Aynen haftada bir biliyorum.
He, bu da hafta sonu binmeli geliyor abi.
Pazar günü öğleden sonra geliyorum. Pazartesi öğleden sonra evin önüne geri bırakıyorum. Yatıyorum, akşam yola gidiyorum. Bir gün, haftada bir gün.
Evet abi pazarlık kısmına gelelim abi.
Ya bu arabada mesela bizi çeken ne oldu? Biz bir önceki videoda da söyledik. Arabayı dolduracağız diye.
He hazır geldi.
Araba hazır geldi. Biz ne yapacağız?
Değişeceğiz.
Eksantrini değiştiririz. Takarsak belki krank taktırırız. Krank yok şu an.
Aynen.
İşte
Kral yok aynen.
Sadece üstten cadde modu şu an araba.
araba aynen öyle.
Dayı şimdi sen gönlünden geçen rakam nedir?
170.
Dip mi?
Yani.
Abi hem fikir mi onun?
Onu
Yani
Umut da
bilmiyorum.
biz şimdi
Şimdi şöyle.
Umut da
180.
Normalde benim aklımdan Allah var daha aşağısı bile geçerdi de daha aşağısı da şimdi dostluk burada birbirimizi üzmeye geçer.
Tabii.
Abi.
Aynen öyle.
Daha aşağısı birbirimizi üzer yani.
Şimdi araba
Şimdi yüz yüze bakacağız kardeş.
Olacak abi.
Tabii canım, tabii canım. Bir bakarsın araba tekrar bize geçer, belli olmaz.
Hı? Hiç belli olmaz.
Aynen öyle. Memo'cum bir kola biz de alabilir miyiz ya?
Tabi hayatım hemen.
Yani
Ver aşkı dolduruyor.
ben Allah var Mehmet'e de söyledim hani kardeş dedim yararı bu. Daha aşağısını söyleyeceğim ama dedim bu adam yani dostluk dedim. Adamla dedim bak dost çıktık. Yüz yüze bakacağız.
Tabi abi. Ya ben bu arabayı hiç satacağını düşünmüyordum. Sen hatta bana dedin ya UC var bir tane ilanda dedin.
He. He.
Aklıma geldi. Dedim o bizim Umut'un
Yani
Ben normalde mesela Mehmet arada olmamış olsaydı, yabancı biri olarak gelmiş olsaydım, farz-ı misal gelirdim bakarım çamurluk ağızlarında çürük başlamış.
araba.
Onlar var, midem bulanırdı.
Tabi.
Anladın mı? Derdim ya kardeş geldik baktık ama hoşuma gitmedi. Biner giderdim. Ama Mehmet dedi ki abi dedi ben arkadaşı biliyorum. Arkadaş pimpirikli dedi. Bakma dedi belki vakti yoktur onu da yaptıramamıştır.
kesinlikle.
He.
Öyle zaten adam
Hatta ben
Mehmet dedi abi.
yola gidiyor.
evet, buyur baba konuş.
Dedi abi Mehmet abi dedi adam pimpirikli. Her şeyini yaptırıyor dedi. Yani arabayı ben biliyorum. Temiz araba dedi.
Aynen.
Yürürü falan çok iyi dedi. Dedim baba sen öyle diyorsan o zaman dedim o ufak bir şey yani mide bulandıracak bir şey değil. Çamurluk ağzına yaptırılır.
Yapılır yapılır abi.
Basit.
3 lira 5 lira verdin mi ağa babasını yapıyor. Sen konuş şimdi.
Ben bunu zaten ilk aldığımda çamurluk ağızlarını yaptırmaya götürdüm. Sonra tabii ki de ben de pimpirik olduğum için sonra dedim komple kaporta yaptırayım. Kaportacım bana döndü, dedi ki bekle dedi, yaza atlat. Araba dedi iyice bir sıcağı yesin, altında ne var ne yok iyice yüzeye çıksın. Ondan sonra gel sıyıra komple kaporta fırınlı boyaya verek. Benim de mantığıma yattı.
Doğru.
Çünkü mesela ben yaptırdım, 2 ay sonra bir yerden patlak verir. Bu sefer yani
Kim mutlaka da patlardı. Bu sıcağa dayanmıyor abi.
Aynen öyle.
patlar abi.
Bir de araba Ankara'dan geldi değil mi?
Adana 60 derece adam eriyor anasını satayım.
Ankara'nın arabasıydı onun ya.
Ankara'nın havası abi.
Adana'ya geldi mi felfelek geçiriyor abi, biliyor.
Tabii canım. Ankara'nın havası da.
Ya öyle çok önemsenecek bir kaporta masrafı da yok yani ha öyle.
Yok.
Bir çamurluk ağızlarında var. Başka hiçbir şey yok. Onu da videoda göster Selman.
Arabanın kasası çok düzgün.
Aynen.
Mide bulandırmasın yani. Arabayı alacağız.
He, çekerek abi birazdan. Bir içini dışını göstereceğim zaten.
Valla
Kasası düzgün arabanın, güzel.
şimdi şöyle söyleyeyim size. Şimdi arabanın burası dost meclisi. Yalan
Tabii.
Tabi.
konuşmaya gerek yok. Arabayı alan arabayı bana Ankara'dan, ben yoldaydım mesela. Ben arabayı gördüm, videolarını istedim. Araba benim hoşuma gitti.
Bana da attın hatta.
Aynen. Bir gece yarısı öyle sahibinden de geziyorduk. Gördük. Ondan sonra çok sevdiğim bir abim var. Buradan Mehmet Yıldız Göz'e selam söylüyorum. Ondan sonra sağ olsun bize gitti getirdi arabayı. Ben beğendim. Arabanın buraya bana gelmesi 150 milyarı buldu. Ben bunun motorunu yaptırdım. Jant lastik sıfır taktırdım. Alt takımı sıfır yaptırdım. Ondan sonra stoplardır, xenonlardır. Mesela ben xenonları 3 günde buldum. 3 gün internette xenon aradım. Aramadım, bayi kalmadı mesela.
Ha, beyinli abi üstündeki ha.
Beyinli eski tip.
Söyledi söyledi, baktım ona.
Ha.
2,5 milyarda şu anda zaten alt üst. Ondan sonra yani bu arabanın bana oturup kaleme döktüğümüz zaman aşağı yukarı 60 bini geçti bana masrafı.
Masraf.
Şimdi tabii ki de bu piyasada kimse yaptığı masrafı üzerine koyup araba satamaz.
Aynen öyle.
Alamam dayı, yapamam.
Bu tamamen keyfi. Motoru ben istesem orijinal de yapabilirdim.
Tabi.
Tabii dayı.
Örnek veriyorum, xenon takmayabilirdim. Mesela benim eski stoplarım hala evde. Onları mesela balkona atmışım. Solmasını bekliyorum. Bunlar tamamen hepsi keyfi.
Tabi canım.
Aynen öyle.
Şimdi örnek veriyorum, bu olmasa da frene bastığın zaman arkada lambalar yanacak. Bu
Tabii ki dayı bunlar hep.
Aynen öyle.
olsa da yanıyor. Şimdi dediğim gibi kimse yaptığı masrafı üstüne koyup arabayı satamaz.
Aynen öyle.
Ama ne oldu? Bizim paramız gitti. Sıkıntı yok, giden paramız olsun. En önemli şey emeğimiz.
Tabii.
Sadece bu parayla olmuyor. Tamircinin gönlünü hoş ediyorsun. Örnek veriyorum, tatlı alıyorsun, kola alıyorsun, yemek yediriyorsun vesaire, içki içiriyorsun.
Tabi
Her şey
Aynen öyle.
canım.
oluyor yani. Adam çünkü senin arabanı güzel yapması lazım.
Aynen.
Yani dediğim gibi her şeyden paradan daha çok ziyade bu arabada benim emeğim çok geçti.
Onu en iyi biz anlarız.
Çünkü mesela ben gündüz geliyordum, arabayı tamirciye götürüyordum, uyumuyordum.
Aynen öyle dayı.
Akşam saat 6-7'ye kadar tamircide bekliyordum, eve geliyordum, duş alıyordum, üstümü değiştirip akşam yola geri gidiyordum. Uykusuz kaldığım çok günler oldu.
Telefonu çalıyor.
Aynen dayı, bu arabanın şeyi var ya. Arası. Birazdan atarım onu.
<laughs>
Şimdi biz internete 180 yazdık. O da son fiyat diye.
He.
Hatta Memo ilk aradığında dedi 180 mı diyor, ne dedim. Zaten internete 180 yazmışsın dedi.
Dedim zaten verebileceğimiz rakam o dedim. Ama dedim sıkıntı yok. Arada sen varsın. 2 lira daha almayız 178 dedik.
Allah razı olsun dayım.
Arkadaş da döndü dedi 170 dedi. 10 bin lira dedi hani demirbaş olaraktan şanzıman masrafımız var. Ki onlar ilk arabaya bakmaya geldiğinde ben zaten
He, direkt söyledi.
He, söyledin zaten.
kesinlikle Arabanın dedi şanzımanı nasıl dedi, şanzımanım ötüyor dedim. Direkt.
Ya belki mesela söylemeseydi, biz uyuz olmasaydık şanzımanın sesini duymazdık bile.
Evet.
Uyuz olduk, dinledik, öyle duyduk.
Evet.
Ben sordum hatta.
Birbirimizi kandırmaya gerek yok.
He.
Baba şimdi biz de araba alacağız yarın bir gün belki Allah nasip ederse.
Tabii.
Şimdi bana yapılmasını istemediğim bir şeyi ben asla gidip bir başkasına yapmam.
Tabii canım.
Tabii dayı.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Bir de bu araba işi şans işidir. Ben sana devrini veririm, gidersin motoru patlatırsın, bir şey diyemem.
O öyle dayı.
Aynen öyle. Tabii onu o 2-2 dadır.
Şimdi ben arabayı aldım getirdim. Yalana gerek yok. Ben bu motoru da aslında hemen doldurmayı düşünmüyordum. Arabayı aldım getirdim. Baktım bir cızırtı geliyor. O zaman tabii daha egzoz megzoz bu kültepeyi mültepeyi yapmamışız. Araba daha geleli bir iki gün olmuş. Hani o zaman da ilk arabam bu arada. Biraz heyecan var. Ondan sonra arabanın altını üstünü iyice sağına soluna bakıyoruz. Anladığımız bir araba sonuç olarak.
He.
Yıllardır içinde olduğumuz bir araba. Sökmediğimiz takmadığımız parçası yok. Biraz daha uğraşsaydık zaten yarın bir gün kendimiz motoru indirip indirmeye başlayacaktık. <laughs> Ondan sonra uyuz oldum. Ustama götürdüm. Ustam bana dedi ki egzantriğin sıyırmış. Egzantrik sıyırmış dedi.
Araba böyle geriden de geliyordu giderken.
Geriden gelmiyordu. Ses geliyordu.
Tamam işte geriden gelir.
Ses yaptım geri.
Yok. Geriden gelmiyordu. Şu an mesela egzozun üstündeki bir cızırtı var ya, hani bu kelebek.
Demek istediğimi anlamadın sen. Anladın değil mi abi benim demek istediğimi?
Ben anladım ama dediği vardır.
Evet. Araba geriden gelir. Basan ya. Sonradan sonradan açılır böyle araba.
Ona pek dikkat etmedim.
Öyle yapar.
Ona pek dikkat etmedim.
Eksantrini sıyırmış araba.
Egzantriği sıyırmış dedi. Ne kadar masrafımız var dedim. Dedi orijinal egzantrik takarız. Tamam. Sökmesi, takması falan filan o zaman 3,5 milyar dedi. Dedim sen dedim bekle. Şu an araba dedim bizi yürütür mü? Dedi idare eder dedi sana bir hafta 10 gün bir ay vesaire. Yani nerede patlayacağı belli olmaz ama dedi şu an yürüyor.
He.
Dedim sen bekle hele bir. Aradan bir hafta geçti dedim komple sök. Komple. Ben mesela istesem o işin içinden 3,5 milyara da çıkabilirdim.
Abi dayı. De kendi
Ama zevkin olsun
Ama
zevkin olsun.
keyfin
zevkime yaptım.
Aynen öyle.
Ne yaptık? Gittik 38 MPI egzantrik taktık. Ayarlı kasnak taktık. Krom sibop.
Bu arada yürü güzel araba.
Gold polish. Sarı emzik. 06 piston. Hafif volan. Ayarlı kasnak demiştik zaten.
Aynen öyle.
Komple yaptık, bitirdik. Rodajını da benzinde bitirdik. 2000 kilometre bir günde yol yaptım ben bu arabayla. Rodajını çabuk bitirip ayarlarını, sibop ayarlarını vesaire yapmak için. Ondan sonra dediğim gibi arabanın maliyeti bayağı bir oldu. Zamanım da gitti.
Tabii.
Arabanın mesela sen bir rakam verdin, ben size bir rakam verdim. Arabanın dediğimiz gibi 10.000 lira bir şanzıman masrafı var.
Şu anda sizin bana verdiğiniz rakam 170.
Evet.
Benim size dediğim rakam 178. Şanzıman maliyetimiz 10.000 lira. 5.000 lira senden gider, 5.000 lira benden gider. 173'ü ortada buluşursak hayırlı olsun deriz.
Ben onu diyecektim. Bu işte öyle olur abi, sen de biliyorsun. Hani hepsini sana yüklemek olmaz, hepsini bu adama yıkmak da olmaz.
Kesinlikle hepsine bu adama yüklemek de olmaz.
Satırı vurursun dayı.
Şunu da söylüyorum.
Yarısı senden yarısı adamdan gider. Doğru mu abi?
Şunu da söylüyorum. Buradan zaten benim dayım kendi öz ve öz dayım zaten arabaya şu anda 175 milyar veriyor. Şu anda 175 milyar veriyor. Ama siz, burası dost meclisi. Ben size bu dediğim rakamı verirsem şunu da söylüyorum altını çizerek.
Allah razı olsun.
Bu arabanın devrini verdikten sonra zaten araba bana geleli 2 ay oldu.
Ha.
Ben sigortayı iptal et dedim. Sigortadan biraz param gelir. Gene 175'i tamamlar hesabıma katarım, yarın bir gün kendime bir araba alırım veya ticaret yapma gibi bir niyetim var.
Ayıktım. İnşallah dayı. O daha ileri senin için.
Allah nasip ederse.
İnşallah.
Anlattın bana daha ileri.
Ticaretimi yaparsam belki daha farklı, daha güzel bir arabaya bineriz.
İnşallah, inşallah.
Belki o zaman bu araba olsun, yeni alacağım araba olsun. O zaman daha güzel videolar çekeriz.
İnşallah.
İnşallah kardeş.
Yani arabanın en çok istediğim nokta şudur. Arabanın yabancıya kesinlikle gitmesini istemiyorum. Zamanın bize neyi göstereceği belli olmaz.
Tabi.
Belki yarın bir gün araba bana geri geçer.
Kardeş Allah bilir onu.
Hiç belli olmaz.
Biz
Aynen.
Tabii.
abimle kaç kere birbirimizi aldık sattık.
Yani.
Benim bir tane daha var bal köpüğü.
Evet.
Ona air meyir taktım işte zevkine. Her şeyi harcadık.
Ya vallahi amına koyayım geçen.
Yok.
<laughs> Eğir o.
Bu da onun ikizi olacak işte.
He bu
Normalde kırmızı ya da bulut beyazı demiştim ben.
öncelikle ikisini dedik. Nasip bunaymış.
Evet.
Nasip bunaymış.
Yapacak bir şey yok ama mal temiz.
Mal
Abi hiç
Aynen öyle.
boncuk aynen öyle.
ağzını açma. Bak abim dedi ki 170'ten 1 lira yukarı vermem dedi. 3 lira da benim için abi. Hayırlı olsun.
Baba sen nasıl diyorsan.
Tamam hayır gösterin abi.
Baba Allah'ım hayrını uğurlu etsin.
Allah utandırmasın.
Allah'ım utandırmasın.
Güle güle bin.
Dostluk ticareti aynen öyle.
Paranın hayrını gör. Aynen öyle.
Kardeş beni kırmadığın için sağ ol.
Vesile olan kuzenim Mehmet Köseler'e <laughs> buradan teşekkür ediyorum.
Abi amcamı da abi.
Ortayı bulan.
Kardeş Allah razı olsun. Vallahi lafımı kirletmedin.
Aynen öyle. Sıkıntı yok.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim benim. Allah razı olsun.
Allah tekerle taşla ayırmasın.
İkimize de hayırlı olsun.
Aynen.
Aynen.
<laughs> He ben şimdi gel şöyle arabayı ufak.
Bol bol gazlayın. Bu arada deposu da full. <laughs>
He sağ olsun. He şimdi araba bize geçti. Pazarlık bitti. Araba 94 yok 93, hep 94 alışmışım ya. <laughs> 93 SLX bal köpüğü tek değişenli komple boyalı. Sıfır jant lastik var, araba üstten dolu. Gel dayı, motor içi falan çok temiz arabanın. Arabanın yürüyüşü de güzel, ben bindim.
38 MP eksantrik.
He yani Umut kıymış yapmış. Eline emeğine sağlık. Artık tadını biz çıkarırız. Arada iste veririz belki, düşünürüz yani. <laughs> He.
Bir ihtimal.
İçi de çok temiz arabanın içi de.
Yok abi koltuklar falan çok temiz arabanın.
Ya ufak tefek onlar
Ya onlar illaki olur.
Onlar olur dayı.
olur.
Onlar olur.
Aynen öyle. Arkada zaten kimseyi oturtturmuyor.
Yok, zaten bizde de öyle olur dayı.
Baksana 96 modelin bende bile sigara yanığı var. <laughs>
<laughs> Yok. Ya aslında anlatacak çok bir şey yok da ya şunları falan bir sökerik. Bunlar bize gelmez. Arabanın daha detaylı videosunu abi öbür ikiziyle yan yana koyak öyle çekek.
Orada çekeriz. Aynen öyle.
Gel lan şöyle etrafına bak, bak. Boya kusma yerleri bak şura mesela.
He, oraları göster de mide bulandırmaz.
Ya kim bu ya?
Yarın
Al abi. Mikrofonu çıkar öyle konuş.
Ver istiyorsan.
Ha. Aa bak dayı bir burada var. Ondan sonra şu kapı altında var biraz. Ya ufak tefek yerler. Normalde Şahin'de Doğan'da olacak şeyler zaten bunlar. Var, hepsinde var yani.
Bunlar olmazsa olmazlar zaten.
He. Burada da çok şükür hani az çok bir şey yok. Bizi yormaz bu. Bir de bu tarafa gel dayı, şöyle gel.
Hatırlıyor musun, ben sana ilk demiştim ya sağlam kaportajım var mı?
He, aynen öyle.
Yaptıracaktım ben bunları o zaman. Vaktimiz olmadı. Kaportacının işi eli doluydu.
Aynen öyle. Ha bak bir de burada var. Ya bunlar zaten Şahin'de onlar kronik yerler yani. Sıfır jant lastiği var. Geçerli. Başka da bir şey yok şimdilik. Şimdi notere gidelim dayı.
Bir de sıkıntı yok.
Devir işimizi halledik.
Hayır.
Ondan sonrasına bakarız. Bu arada arabanın boya koruması, paspası kaportadan sonra Furkan Çakmak gelir misin hayatım?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun kardeşim.
Sağ olasın kardeşim benim. Allah razı olsun.
Gereken neyse yaparız.
Furkan Çakmak, Çakmak aracı sahibi bura tadilatta şu an bitti mi boya koruması falan filan hepsi hediye kardeş.
Kirli kirlenme her şeyi
Hiç konuşma.
Sağ olsun.
yok.
Hepsi bizde dedi.
Aynen. Allah razı olsun.
Başımın üstüne geldi.
Sağ olasın kardeşim benim.
Ne de videoda söyledik mi unuttum. Boya koruması, pastası, polisi, seramiği.
Yok. Hayırlı olsun. Maşallah var arabamızın.
Başka seramik de dahil mi buna? Ona düşürülür o. Olsun mu?
Ona destek çıkarız. Ona destek çıkarız.
Ama olsun yani.
Olur öyle şey.
<laughs> Ona destek çıkarız ya dayı.
İnşallah bomba gibi. Bura bitsin daha yeni video yerimiz bura bundan sonra. Şu ışıklandırma falan bitsin, burada çok video çekeceğiz.
Aynen. Tadilatımız bitsin ondan sonra devam.
Bu arada ilk videomu ben burada çektim. Burası sarıydı.
He.
O 2,5 milyon izlenen videonun şeyi bura.
Bizim başlangıç yerimiz burası.
Evet. Bura nere dayı? Fevzi Paşa.
Fevzi Paşa Mahallesi burası.
Benim eski dükkanım dayı bura.
Evet.
İlk başta söyledim zaten.
Yıkama.
Adresini de söyle dayı. Buraya gelsinler. Gelin yani.
Tam açık adresi her şey bittikten sonra ayarlarız.
Öyle mi yapalım?
Evet. Evet.
Tamam dayı, paylaşırız o zaman.
Aynen öyle. Çakmak otogaraj.
Öpüyorum. <laughs> Çakmak Otogaraj. Seviyorum seni Furkan Çakmak.
Geliyoruz. <laughs>
İyi geliniz, bekleyin bak doluyu da aldım ki Adana yarrağıydı bu saatten sonra. Al ayna kaldırayım. <laughs> Seni seviyorum hayatım. Dolu arabaya da bayağıdır bilmiyordum.
Of. O sondaki hor hor beni bitiriyor.
Ha.
Şimdi fan açtığı zaman rolanti düşüyor ya ister istemez. O zaman daha güzel sayıyor.
Seti de olaydı. Neyse seti de biz yaparız artık.
Yaparsınız dayı ya. Para.
Daha biner lan buna.
Ha.
Satmaz yani.
Yavaş.
Ne gitti şu an ortalama?
Dayı şöyle söyleyeyim sana. O zaman biz 30 bin liraya motorunu bitirdik. 13 bin liraya jant lastik aldık. 43 bin lira. 1000-1500 liraya falan elektrikçidir, stoplar falan.
Ha.
43 bin lira, 45 bin de. Ondan sonra 2,5 milyar xenonları verdik, 47,5.
He.
Alt takımı yaptırdık. Alt takımı yaptırdık. Amasörler sıfır amasör, sıfır helezon. Onlara da bir 5-6 milyar paramız gitti. İşte rot mili, rot başı falan filan.
Kim düşürdü arabayı?
Şahseci Hüseyin. Hüseyin Garaj.
Biliyorum.
Ondan sonra
Sen yıllardır onunla çalışıyorsunuz.
ne oldu? 52,5 falan. Ondan sonra direksiyon kutusunu değiştirdik.
He.
Direksiyon mafsalı değiştirdik. 3 milyar da onlar gitti. 55-56 civarı. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Tabii ben o yaptırdığım mesela plakasını değiştirdim.
He.
Örnek veriyorum APP plaka yaptırdım, plakalıklar aldım falan filan, ıvır zıvır, içinin kokusu, cartı curtu, bunları saymıyorum zaten.
He.
Yani nereden baksan hani gerçekten şu an hava da çok sıcak. Oturup sakin kafayla bir kaleme dökersek 60 bini geçti yani hemen hemen.
Değil mi dayı? Gidiyor ya.
Gidiyor. Şu anda aksesuar işi Türkiye'de çok sıkıntılı bir iş.
Aynen öyle.
Herkes yapamaz. Yani kiminin parası yetmez, kimisi ustasını bulamaz. Ama bizim Allah'a çok şükür Allah bize bu günleri gösterdi. Bizim paramız da yetti, ustalarımız da iyiydi. Allah razı olsun hepsine buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepsinin eline sağlık olsun.
Böyle yapmışlar ya.
Yani birazcık da isim yaptıysak gerçekten ne mutlu bize diyelim yani.
Tabii dayı.
Benim içimde kalmadı. Hani tamam benim paramız gitti ama içimde benim hiçbir şey kalmadı.
Değil mi dayı? Önemli olan o ya.
Aynen öyle.
Gözünde kalacağına varsa paran yapacaksın dayı.
Aynen öyle. Çakmaklımız da çalışıyor bu arada.
Ha oradan yak o zaman.
<laughs>
Ya maşallah arabanın iç kondisyonu güzel dayı. Bir arabanın içi temizse dışı da temizdir.
Muhakkak.
En güzel yere geldik. Hepsi bana bakıyor.
Sunrooflu mu araba?
O mu he dayı? Allah'ım.
Selam aleyküm, 35 bin olacağız biz birazdan herhalde. <laughs>
Yok ya o kadar sıkıyor mu? Hiçbir şey yapmıyorum amına koyayım. Daha dur bunun yiyeceği geride. <laughs> Ama bunu bir saniyesini biz bir alak bunun. Biz bir bilek yani ne olduğunu. Zaten biz eksantriği değiştireceğiz dayı.
Egzantriğe yer değiştirecekseniz Size tek tavsiyem, ben 16-17 yaşımda motor doldurmaya başladım. Yarışlarda bulundum. Otobanlarda sabahladığımız günler oldu.
Dayı.
Egzantriği değiştirecekseniz benim gönlümde ve içimde hep şey vardı. 2.82 vardı. 2.82'nin kasayı öyle bir sallayışı ve öyle bir tonlaması var ki ben 2.96'da bunu duymadım.
He.
Gerçekten 2.96'da bunu duymadım. Takmamamın sebebi de şudur. Arabaya babam da biniyordu.
He.
Arabayı çok sallar. Şimdi kimse dönüp babasına anasına ben motor doldurdum, yarışlık motor yaptım diyemez. Özellikle Şahin Doğan arabasında.
Tabii lan.
Ve yapmadım, hani kasayı sallar, babam döner der bu arabanın motoru bozulmuş.
He. Öyle olur.
<laughs> Götürür benden habersiz orijinale çevirir.
Ya dayı biz şöyle bir şey yapacağız ya, bir arabayı bir görürüz, bir otobana indiririz, tamam mı, bu haliyle. Eksiği ne varsa yani biz kendi kafamıza göre bir arabayı görek ki.
Sadece dost tavsiyesi olarak size şunu söylüyorum. Önce ön düzenini frene bastığın zaman hafiften sola çekiyor.
Sola mı çekiyor?
Evet. Onları yaptırın, ondan sonra gidin deneyin. Size sadece verebileceğim tek...
Yoksa bir otobana indiririz dayı biz bunu.
He?
Bir görürüz yani. 400'de saniye, 400'de saniyesine, 2 kilometrede saniyesine.
Onları yaptırdıktan sonra girin.
Ya bir de araba dolu şu an, ona göre bir şey yapacağız yani. Bir de bir söker deneriz, anladın mı?
Bence beni dinleyin.
150-200 kilo indirsek bu arabadan ya 1,5-2 saniye koysa yeter bize, bir bakarız. Sen aldın mı saniye?
Nasip olmadı. Kıymadım daha doğrusu. Neden? Onu da söyleyeyim.
Anasını sikeriz biz vallahi hiç.
Anasını sikeriz. Ondan hariç paramız kalmadı. Mem hocam paramız kalmadı.
Değil mi? <laughs>
Selam aleyküm, 35 bin lira şu an.
He kardeş öyle.
Paramız kalmadı.
He dayı.
Yavaş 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 yavaş. Sinyal veriyor adam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olabilir böyle şeyler.
Şimdi anasına mı söveyim, bacısına mı?
Yapıştır. Ver. Bozuk yola girdim.
Yapıyoruz mu?
Olacak.
Dayı. Sen görürsün hakkını. Ben şu an niye veremiyorum biliyor musun? Daha emanet gibi hissediyorum arabayı. Aşkım. Nerede ne kadar varsa lan. Daha saniyesini almadan amına koyayım. Hepsine yürüyorum. Bak beni gaza getirme abi.
Memo sen bir 35 bin hesabı at hele.
<laughs> Bak.
<laughs>
Buradan dönek. Şunu bir devrini bir alat ondan sonra. <laughs>
Şu dolmuşu bir arada bir arasana.
Eline emeğine sağlık ama yok.
Neyse buradan döneceğiz ha, burayı köprü yapmışlar.
Dayı ben bir de şanzıman sıkıntılı dedi ya, tedirgin davranıyorum.
Vites koluna dikkat edin. Altta ufak bir plastik parçası var, onu tam oturtturun.
Benim DT olsa benim DT'nin yok mu? Kıracağım amına koyayım. Zaten şanzıman kırdım ben onda.
Kırdın mı? Eline sağlık.
Bir şanzıman kırdık onda.
Eline sağlık.
Orijinal olduğu halde. Dayı ben çok sıkıyorum arabayı ya. Yani çok umurumda değil ne oldu.
Şu an egzozu açsan sayar.
He, lap lap sayar biliyorum. Şu devir işlemlerimizi halledek dayı. İçeride çektirmiyorlar herhalde zaten.
Aynen. Ama ben telefonda konuştum, sistem yokmuş dedi de bir gidip bir bakalım hele ya.
Beklerik ya dayı.
Herhalde burada sistem gidince tüm otellerde gidiyor galiba değil mi?
He dayı.
Aynen.
Birinde olmadı mı hiçbirinde olmuyor.
Aynen öyle.
Bildiğin yerde bilmediğin haldeyi.
Cüzdan cebimizde.
Çek, yasla. <laughs> Abi yo yürü güzel. Araba iyi dayı. Şimdi otele geldik. Bir işlemleri hallettik, zaten içeride çektirmiyorlar. Çekeceğimiz bir şey de yok zaten.
Efendim.
Noter kağıdını atarız.
Efendim.
Hayırlı olsun ya, diyecek bir şey yok.
Daha vermedik.
Abi var mı diyeceğim bir şey? Videoyu kapatak dayı burada.
Yok, hayırlı uğurlu olsun.
Notere daha geldik.
Aynen iki tarafa da.
Daha.
Allah kaza bela vermesin.
Notere yeni geldik.
Amin. Allah tekene taş değmesin.
Daha vermedik.
Paramızın hayrını görsün.
Hı hı.
İnşallah biz de arabanın hayrını görelim.
Ararım sana.
Aynen öyle.
Tamam hadi.
Bak bakayım neler olacak, ne değişecek. Umudun var mı diyeceğin kardeşim? Videoyu kapatak.
Şöyle söyleyeyim. Kapatıyor mu?
He, kapatacağız dayı birazdan.
Şöyle söyleyeyim. Benim gözümde kesinlikle yok. Hiçbir şekilde.
Önemli olan da o gönlün olması dayı.
Aynen öyle. Benim gönlüm hoş veriyorum. İçim rahat veriyorum. İçimde de gözümde de kalmadı. Alan arkadaşım, alan dostum Mehmet Köseler aracılığıyla Emir Deveci kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Allah kaza bela göstermesin.
Allah utandırmasın.
Hani biz eziyetini çok çektik, onlar sefasını sürsün.
Daha bizim de çekeceğimiz eziyet var, sen rahat ol.
<laughs>
Böyle binilmez yani.
Aynen öyle.
Gençler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Sizi seviyorum. Böyle çekip duruyor, inşallah izleniyordur. Selam.
Düşüncelerinizi yazın.
He ya, düşüncelerinizi yazın, ne yapak ne edek, biz ne yapacağımızı biliriz de. <laughs> Bir de yine de
Gene de fikir alışverişinde
Herkes
yazın size.
bulunmak.
akıl danışır, yine bildiğimi yaparım.
<laughs> Hayır.
Tabi tabi abi. Allah'a emanet olun, çok öpüyorum size.